Çocuklar, evet sevgili arkadaşlarımız, bugün balık tutmaya geldik. Balık tutmaya deneyeceğiz.
Evet.
Oğluşumla beraber.
Uzun bir video olacak.
Son bir video mu?
Hayır, uzun bir video.
Şimdi ormanlarda bir köprü yapmışlar. Ağaçtan köprü, köyümüzün köprüsü. Şöyle göstereyim ben size canlı canlı. Şimdi oğlumla yürüyoruz üzerinde. Elimi salma. Elimi salma bebeğim. Hadi sal lan. Hadi sal. Evet oğlum yürüdü. Yeter. Yeter, gitme artık. Geriden size göstereyim. Şöyle.
Benim beni seviyor musunuz?
Nasıl, güzel mi bunlar oluş?
Evet.
He? Ormanların içinde yeşil, şöyle çayın içindeyiz şimdi.
Evet arkadaşlar, uzun bir video olacak. Uzun bir video. Ama sizin için video çekiyoruz.
Dağlar kestane ağaçlarıyla dolu.
Evet.
Çam ve ormanlarla dolu. Evet, birazdan balık tutarken görüşürüz. Bay bay.